Bir sokak lambası. Soğuk bir kış gecesinde karanlık sokağın tek aydınlatan nesnesidir sokak lambası. Hayat kurtarır, bastığınız yeri gösterir. O kısacık zaman diliminde hedefinize ulaşmanızda size en büyük yardımcıdır. Bir sokak lambası olmak çok önemli. Haydi bir düşünün, olmasaydı sokak lambası, karanlıkta nasıl ilerlerdik? Nasıl? El lambası, belki bir fener ya da bir kibrit de işimi çözerdi dediğinizi duyar gibiyim. Hayır hayır, sokak lambası gibi hiçbiri olamaz. Zira sokak lambası hiçbir emeğinize muhtaç değildir. Bir sokak lambası olmak çok önemli. Önemli olmak ama önemli olduğunu düşünmemek en büyük meziyeti. Başkalarının işini görmek ama orada kibirlenmeden öylece durmaktır onun işi. Baş kaldırmak bilmez, övünmek istemez, sadece öylece işini yapar. Marifeti kendinden bilmez, aydınlatır öylece mütevazı. Sokak lambası olmak çok önemli. İsyan başkaldırı yoktur onun meziyetinde. Düşünmez ben ne büyük iş yapıyorum diye. Yorulmadan aydınlatmak özverilice yaptığı iş bir gün yok olacağını da düşünmez. Kaygılanmaz bunun için. Dedim ya, sokak lambası olmak çok önemli. Biz insanlardan üstün meziyetidir böbürlenmemek. Yararlı olduğumuz için övünmeye ihtiyaç duymasak, biz de biraz onun gibi olsak, aydınlatsak ama karartmasak hayatı ve sonunda biz de bir sokak lambası olmak kadar önemli olsak.